Herkese merhabalar. Bu haftaki konumuz kara kalemler, yani profesyonel kara kalem malzemeleri. Yanımızda Melinda Hanım var. Yardımcı olacak bugün bize. <laughs>
Merhabalar, herkese iyi hafta sonları diliyoruz şimdiden. Profesyoneller için kara kalem malzemeleri neler neler kullanıyorlar, onları size anlatmak istiyoruz. Direkt olarak şöyle Conte Paris'in yeni setlerinden başlayalım. Çeşitlerini size gösterelim. Neler var? Şöyle füzenleri var.
Gösterebiliyor muyum acaba?
Biraz yansıyor ama
Evet.
bu 4 milim, 6 milim, 11 milim giderek kalınlaşıyor.
11 milim.
İhtiyacınıza göre tercih edebilirsiniz. 1795 yılından beri var olan bir marka olduğu için çok köklü ve işinde de profesyonel.
Gayet iyi.
O yüzden de zaten bu <laughs> yayınımızda yer alıyor. Farklı renklerde, çeşitlerde var. Farklı isimlerde.
İyi, okuyamadım ama sanguin.
Evet. Ya burada kalem ve malzeme çok önemli. Kullandığınız kalemin yayılımı, istediğiniz kadar siyahlık veriyor mu, koyuluk veriyor mu, bunlar önemli. O yüzden doğru malzeme kullanmak ve aynı zamanda doğru defter kullanmak da tabii ki önemli. Altında şöyle setler, farklı metal kutulu setler de var. Sketch set diye geçiyor. Evet, içindekiler de şöyle arkasında gözüküyor. Gördüğünüz gibi koyuluklarına göre tercih edebiliyorsunuz. Böyle bir set yapmışlar. Gayet güzel. Hepsi içerisinde yer alıyor. Saklama için de metal olduğu için kırılmıyor vesaire. Conte Paris'ten sonrasında yine kömür ve füzen olduğu için buradan devam edelim.
Şuradan devam edelim istersen.
Winsor Newton'un artist kömürleri şöyle söğüt dalından yapılmıştır. Ham. Bu çok ince mesela. Şöyle gözüküyor mu içindeki? Evet. Bunlar giderek mesela 12'li kalınlaşıyor. Eğer ki keten yağın içerisinde bir gün boyunca bekletirseniz yağlı bir kömür oluyor, füzen oluyor ve böylelikle daha farklı bir o bütün gece o yağı emdiği için daha farklı, daha akışkan bir şekilde, yani daha takılmadan, çok fazla da tozutmadan resmedebiliyorsunuz. Onun öyle bir özelliği var.
Süper.
Evet.
Nereden devam edelim? Şöyle karandaşlardan da gösterelim.
Önceki yayınlarımızda bunların hepsini tek tek deneyerek göstermiştik. Bu yüzden
Evet, bunlar sulandırılabiliyor. Hatta renk tonlarını da göstermiştik. Hepsi böyle aynı renk gibi gözüküyor ama hepsinin alt tonu farklı, mavili, grili vesaire çıkıyordu. Hatta bunlar da sulandırılabiliyor. Onu da şöyle anlayabilirsiniz. Mesela aldınız. Burada fırça işareti var amblemi. Buradan anlayabilirsiniz. Bunları sulandırabiliyorsunuz. Bildiğimiz ilkten kuru boya, daha sonrasından kömür, sonrasından sulandırıp onu farklı bir ton olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle yayılı şunlar var mesela, bunlar ne işe yarıyor?
setleri de var.
Bunlar kağıt yayıcılar. Füzenleri, kömürle yaptığınız çalışmaları ya da kara kalemleri yayıp daha homojen bir hale getirebiliyorsunuz.
Evet. Şurada hatta konteparesini de getirmişiz.
Evet.
Küçükleri varmış.
Şöyle minik, daha ince detaylı olanlar için şöyle setler.
Daha da incesi var galiba. Onu da gösterelim. Evet, çok fazla malzeme var ama nereden devam edelim?
Şöyle skeçler için yani tekli yine Quanta Paris'in tekli satın alınabilecek farklı derecelere şöyle bakalım.
Aşağıdan gidelim.
Şöyle bir kalemi var mesela. 2B olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi direkt kendi kömür olduğu için elinize de geliyor. Bu HB mesela biraz daha serttir ve gri tonlarında çizer.
Evet, çok tatlıymış tonları da.
Evet. Yani ne kadar yumuşarsa o kadar daha çok yayılım artar. Burada 2B var. Şurada 3B var. Karbon. Şöyle mesela bir gövdesi olan kalem var.
Evet, bu arada şu şeyi de göstermek istiyorum. Pierre Noir diye geçen akın akın <laughs> talep gördü ve açıkçası 3B'si 2B'si kalmadı. Diğer dereceleri de bu arada gayet güzel. En koyusu.
En koyu siyah olarak zaten hemen de yayılıyor.
Evet. Bunları da gösterelim.
Evet, burada da farklı renk tonlarında var. O setlerin içerisinde olanların tekli versiyonları bunlar.
Tekli versiyonu.
Bunlar direkt mesela direkt kurşundan, gövdesinin kaplaması yok.
Gösterelim ucunu.
Direkt şöyle kullanabiliyorsunuz. Rendeleyebiliyorsunuz. Hemen yanında kara kalem için Tombow'un şöyle monoları var. Yine H'tan B, 6B'ye kadar görebiliyoruz burada.
Uçlar ne kadar B numarası artıyorsa o kadar yumuşak ve koyu. H'a doğru gittikçe 2B, B, HB olarak giderek H2 burada artık kurşun sertleşiyor ve yayılım daha da azalıp grileşiyor. Buradan sonrası sert ve yayılımı daha zordur. O yüzden koyu alanlar, çalışanlar daha yüksek numaraları tercih edebilirler. Yine setler var.
Evet. Şöyle genel olarak setleri de gösterelim. Evet.
Evet, bunlar metal setler. Yine başlayanlar için tercih edilebilir. Şöyle arkada da farklı setler var. Çeşit çeşit gelip bakabilirsiniz. Evet. Aynı şekilde bunların defterleri de var. Bu malzemeler de önemli.
Hı hı.
Kullandığınız malzemeler.
Evet, bu arada farklı sorular geliyor. Hepsine dönüş yapalım. Full stand ne kadar ve kaç adet var denilmiş. Kendilerine dönüş yapalım daha sonrasında, yayın sonrası. Evet.
Defter çeşitlerimiz var. Hani bunlar da şöyle gösterelim. Skeçler için şöyle farklı ebatlarda A5, A4, A3 ebatlarında şöyle skeç renkli kullanabileceğiniz orta dokudaki defterler mevcut ya da daha dokulu. Tam olarak aslında nasıl bir çizim tercih ettiğinize göre değişir. Mesela şu ebat çantaya atmak için çok uygun. Böyle alıp bir tane ve iki tane kalemle seyahat ederken eskiz yapabilirsiniz. Yani zaten eskiz yapanlar, çizim yapanların aklına ne zaman ne geleceği belli olmuyor. O yüzden böyle küçük defterler uygun olabiliyor. A4 ebadında da var. 110 gram Winsor Newton'un asitsiz 50 yapraklı bir defter mesela tercih edilebilir. Daha büyük ebatları da var. A3'e kadar şöyle altta zaten gözüküyor. Başka markaların da var. Yine böyle büyük, daha az dokulu, daha rahat eskiz yapmak için.
Şöyle gösterelim. Bu arada şeyi de söyleyelim.
Evet.
Web sitemizde tüm bunlar dokulu, dokusuz, tüm ebatlarıyla, her şeyiyle rahatlıkla bulabilirsiniz. Burada böyle en azından neler olduğunu göstermiş olalım.
Evet. Ya silgilerden de birazcık hani gösterelim örneklerini.
Onlardan da bahsedelim.
Şöyle silgilerden de yakından şöyle gösterdiğimizde Mono serisi, Mono Zero serisi kara kalem için çok önemli bir seri. Çünkü çok ince detayları silerek ışık formu, ışık aslında yaratabiliyoruz. O yüzden de bu ince silgiler burada önemli. Normalde yazı için ya da çizim için hani daha büyük silgiler tercih edilebiliyor. Ama kara kalem için ışık ya da herhangi bir böyle ince bir gölgeyi yumuşatmak için yine silgiden yararlanabiliyorlar. Mesela burada da elektronik titreşimli silen bir silgi var. Bu da ihtiyaca göre tercih edilebilir. Böyle farklı Mono Zero'nun çeşitleri var. Bunların ucu mesela şöyle gösterelim. Dikdörtgen. Bunlar şöyle yuvarlak ve daha ince tercih edebilirsiniz.
Evet.
Şöyle.
Genel itibariyle de şöyle bir alalım.
Evet.
Birçok malzeme mevcut. Evet, mesela onlar da çok güzel.
Evet, yani mesela gerçekten kara kalem için çok tatlı, çok kullanışlı, çok da şık tercih edilebilir.
Evet. Hediye olarak da tercih edilenlerden.
Evet. Yani şu rengi mesela
Aa, evet, retro çok güzel.
çok klas. <laughs>
Karandaş'ın da portminleri vardı. Onları da gösterelim konusunu açmışken. Şöyle 2 milim ve 3 milim şeklinde Karandaş'ın da portminleri mevcut.
Evet.
Kalem uzatıcılar burada. Evet. Malzeme çok. <laughs>
Evet.
Yine sorularınız olursa biliyorsunuz bize her zaman ulaşabilirsiniz. Aktarmak istediğim başka bir şey varsa istersen söyleyelim.
Yok. Sorunuz varsa zaten sorabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sevgiler.